Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte lig serisine devam ediyoruz. Evet, bugün sizlerle birlikte neredeyse yarı finale gelmişiz. Yarı final şu an. Alperenistan Konyaspor maçı ve Alperenistan takımı olacağım. Evet, geçelim. Evet, 2 dakikalık süremi başlattım. Konya'ya mı kaybedeceğim oğlum ben? Hocam ne oluyor? Pozisyonumu bozdum. Yoksa 1-0 kazanacak. Topu kurtarmam lazım. Uy. <laughs> Allah. Bak. Bana bunu de ya. Aa, bana bunu demeseydin keşke. <clears throat> Saldırma. Tamam. 25. 4. Zaman azalıyor. Min. Uy, golü kes. Gole bak. Bir gol mü yiyeceğim? Aha. 7 5. Hadi. Hayır. Ya adamı çarptı ya. Neyse. 2-0 arkadaşlar, süre bitti. 2-0. 2-0 kazandım. Güzel. Bakalım şimdi Alperikos Beşiktaş maçı, Alperikos tarafındayız. Eğer Alperikos kazanırsa Alperistan Alperikos maçı değişik olacak. Değişik olacak. Başlat. Süre başladı. Hadi be. Lan gol oluyormuş.
Evet. Yok, bu sefer olmadı. Lan oğlum önümden çekil ya. <laughs> Geri pas verdim. Oraya ulaşam. Neyse şöyle bir yollayayım. Selamünaleyküm. Abi. Kendi kaleme mi gol atayım? Şöyle. Aa, ne yapayım ya? Topu koru. Bunu ben pozisyon bularak gol atayım. Bu affedersiniz şerefsiz bedava kalede kale boş gol bulsun. Mükemmel ya. Bir şey diyeceğim bu arada. Sen buradaki şu an bu turnuva yaptığımız takım seni boş kaleye atarak tarihe yazmaz kardeşim. Mesela bu pozisyondur abi. Pozisyon neymiş abi? Bu arada 2 dakika bitti de 2-2 oldu. Nasıl yani? Şimdi ben nasıl geçeceğim? Dur. 2-2 yazacağız ha. Bakınız olmuyor. Beraber olmuyor. 0-0 yazacağım, bekle. Arkadaşlar bir dakika daha vereceğim. O zaman içerisinde atarsınız inşallah. Hocam ben bir şey yapamadım. Hiçbir şey yapmadım ya. Hiçbir şey yapmadım ya. Oğlum adamı hareket ettiremedim ya. Nasıl? Şuradan vursam 1 3 3 mü olacak? Aa bak görüyorsun ya. Heh, bak. Heh, gol at.
En azından topu kurtardı. Vallahi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Evet abi. Tek sıkıntı bir şey var. Son dakikada gol atarak 3-3 oldu. Ben bir dakika daha vermem lazım. Ne oluyor lan? Maç uzun sürdü. Abi bu maç bitmeyecek ki. Ben 3 dakika daha vereyim o zaman. Bunun maç bitmeyecek ya. Aslında pozisyon buldu. Şimdi bu beni bozar. Uy. Şimdi bu bir tane daha gol atar abi. 4-4 olur. Bir dakika daha veririz. Ne yapıyor lan? Benim oyuncuları dağıtıyor. Ha, pozisyon bulunca bedava gol atacak ya kale. O yüzden. Bizim adamlar yine yerinden oynuyor ya. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti aga. Bitti. Evet. Çok komik bir şey oldu. Yani iki tane, yani bir tane Alperenistan şehri, ülkesi, bir de onun şehri finale kaldı. Mükemmel abi. Ben Alperenistan'ı seçiyorum. Final. Evet, final. Final maçları bence 3 dakika olsun. Tam güzel olur. Evet, maç başladı. Oy, az kalsın <laughs> son ilk daha 5 saniye içerisinde gol yiyorduk. Koşun koş koş koş. Adamlar koşun. Ya bizim defans niye delik deşik? Adamların kalesinde iki tane şey var ya. Bak. Hadi ya oğlum. Lan. Aha, defansı boş bıraktık. Yedik golü o. O golü yedik biz. O golü yeme de hak ettik biraz da yani. Şimdi çünkü bu kale yani defanstan çıkan kişi kimler? Defans, stoper. Çıkmak istediler, çıktılar yani. Onlarda suç var.
Tamam. Aha bizim adamları yolladık. Şöyle. Aga kendi kalene atıyorum. Lan yoksa kupayı Alperikos mu alıyor lan? Yoksa. Ama en azından güzel defans yaptık bu sefer. Yani en azından daha kötüyüz. Evet. Evet arkadaşlar, yani artık o kupayı unutalım. Son dakikada da geri çeviremeyiz ki oğlum. Daha 1 dakika 14 saniyemiz var. Kaleye geçti lan diye ittik adamı. Hayır. O gol atsaydık bari. Nasıl bir takım ya? Evet aynen. Arkadaşlar affedersiniz ama ben yanlışlıkla acaba kale İsmail Çipe'yi mi getirdim ya? 3 gol nasıl yedik? Biraz da defanstan sıkıntılı. Da evet yine adamlar pozisyon buldu diyordum. Biz bulduk. Evet. Güzel. Çok güzel bir ezici bir skor. En azından o gol atabildik yani. Ben ona şükür ediyorum. Gol bile atamayabilirdik yani. Mesela şu geriden gol yiyebilirdik. Bitti. Süre bitti. Ya. 4-1. Bu ne ya? Şehri yendi adam ya. Adam ülkeyi yendi ya. Kazanan kim sence? Tabii ki de Alperikos. Ama iyi oynadık. Oynamışız ha. Bak be ikinci olmuşuz. Evet. Çok üzücü. Neyse. İkinci sezonu yapacağım bir daha bunu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.